Shooting stars.
Selamun aleyküm. Bunu Instagram IGTV için çekiyorum. Sadece QS. Quick Scope, Quick Scope. Bilir misin? Kaç kere oynadın hayatında Quick Scope? Oğlum bak. Var ya, ellere bak şimdi bak. Sadece eli izle bak. Bak. Bak ilk vuruşu izle bak. Run.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Vur. Vur. Yemedi. Oy. Ne oldu? Sana ne oldu? Amına kodumun ne oldu? Sana ne oldu? Böyle sniper oynayanlar varsa arkadaşlar harbiden ekleyin. Harbiden. Aa. Oo, seni de mi öldürdüm? Seni de mi öldürdüm? Çok özür dilerim. Hepinizden özür diliyorum. Bak bak bak. Nerelere yatmış? Sana da bir fake attım. Geldim, arkandayım arkandayım. Hey hey. Woohoo. Başka var mı? Ah ah ah. Burayı YouTube'a atacağım.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
YouTube'a atacağım. Bak. Ah. <laughs> Of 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 of, neler yapıyorum. Arkamda. Kafasını yedi. Kit bastım. Önümde. Kafayı yedi. Arkadaşlar neredesiniz arkadaşlar? Pusmayalım. Kafaya yedi. Beyni yok arkamda. Oh ah, şu reflekslerim var ya. Şu reflekslerim olmasa var ya. Bu oyun oynanmaz işte. Bu oyun oynanmaz. Ne yapıyorsun orospu çocuğu orada? Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim be. Selamun aleyküm. Bam. Şu oynanma. Böyle oynayan var mı arkadaşlar? Gerçekten. Gerçekten böyle oynayan var mı ya aranızda?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Amına koyayım. Ananı sikeyim. Neler yapıyorum? Neler? 360 da mı geldi? Amına koyayım bir 360.
Yakala. Amına koyayım ben bu oyunu. Oy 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 oy.
Swear this guy was hacking. I'm pretty sure he was.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oo, neler yapıyorum amına koyayım. Amına koyayım. Ananı sikeyim ben bu oyunu var ya yazmışım ya kitabını. Siktir git lan. Kaçamazsın oğlum. Öl öl amına kodumun adamı öl. Şöyle. Bir. Oh, kafama yedim galiba sanırım. Quick scope mu geliyor? Quick scope mu geliyor? Aman kodumun ne oldu? Quick scope geliyor tabi. E A kayıyor. Ah be, yemedi. Ananı sikeyim. Woohoo. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Neler? Tekrar vurdu, yine yemedi arkadaşlar. Aman Allah'ım. Aman. QS, ZS ne varsa yapıyorum sniper'la arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Mükemmel challenge'lar gelecek. Harika challenge'lar. Biri bana saldırıyor gibime geldi. İkiyi çektim. İkiyi çektim. İkide bıçak var. Oo. Oh. Ah. Adam öldürmeye sniper yapmışlar. Ah, bıçak yedi. Ah. İkincisi geliyor. Ah be, ona vuramadım. Ah, sen mi yedin? Pardon.
Fy faen.
Oh, sexy bitch iş we do baby. I am shooter. Bunu değil. Ah, pardon. Pardon.
Aa.
Ah, fuck you bebeğim. I'm gonna got you. G. Şuradan bam. Şuradan bir bıçak geldi. Ah, kafama yedim galiba sanırım belki. Onun sikim vurdum mu onu? Onun sikim. Onun sikim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.